Eğitim Pusulası'ndan herkese merhabalar. Bugün yayınımızda Beykent Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Pedodonti Anabilim Dalı ile ilgili konuşacağız. Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Dilek Özge Yılmaz yayın konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar.
Ee, hocam bu bölümü Beykent Üniversitesi özelinde detaylıca dinlemek, tanımak istiyoruz ama öncelikli olarak kendinizi tanıtmanızı rica edelim.
Evet, merhabalar. Ben iki bin on yedi yılında Beykent Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi kurulduğu andan itibaren fakültede görev yapmaktayım. Ee, ayrıca Pedodonti Anabilim Dalı Başkanlığı'nı da yürütmekteyim. Pedodonti Anabilim Dalı e, bizim çocuk diş hekimliği olarak da tanımladığımız bir bölüm. sıfır on iki yaş çocukların e, çürüklerine tedavisi, e, ağız diş sağlığı bakımları hakkında onların bilgilendirilmesi, ebeveynlerin bilgilendirilmesi gibi alanları kapsıyor. Bunun yanı sıra da e, yine aynı şekilde engelli hastaların, e, handikaplı hastaların tabii ki ağız bakım hijyenlerini arttırmak, korumak, ailelerin bilgilendirilmesini de içermektedir. Böyle güzel, tatlı, sevimli bir bölümümüz var.
Evet hocam, peki bu bölümü tercih edecek öğrenciler nasıl bir ders yapısı ve içerikleriyle eğitim alacaklar?
Diş Hekimliği Fakültesi'nde pedodonti anabilim dalında derslerimiz birinci sınıftan itibaren başlıyor. Öncelikle tanıtım dersleriyle alakalı e, böyle küçük dersler halinde e, birbirimizi tanıyoruz, bölümümüzü tanıyoruz. Onun sonrasında da üçüncü sınıf itibariyle öğrencilerimiz staj gözlemlerine başlıyorlar. Bu yıl ilk mezunlarımızı verdik. Dördüncü ve beşinci sınıfta da klinikte aktif olarak onlara hasta baktırmaktayız. E, çok yoğun bir hasta potansiyelimiz var Beykent Üniversitesi'nde çocuk e, hasta bakımından. E, yeterli tecrübeyi, donanıma sahip zaten ekipmanlarımız mevcut. Aynı zamanda Beykent Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nin Ağız Diş Sağlığı Uygulama Merkezi'nin başhekimliğini de yürütmekteyim e, bir buçuk yıldır. Bu süre zarfında da zaten yeterli olan bütün teknik, dijital, yenilikçi ekipmanların hepsini bünyemizde barındırmaya çalışıyorum. Hocalarımızın ve öğrencilerimizin beklentilerini karşılamak için elimden geleni yapıyorum. Bu konuda hem yönetimimiz hem hocalarımız hepsi e, zaten desteklerini hiçbir şekilde esirgemiyorlar. E, Pedodontide dediğim gibi görüp görebilecekleri yüksek öğrenimde dahi hani yapılabilecek uygulamanın hepsini ben öğrencilerimle paylaşıyorum. Daha dördüncü sınıftayken e, bu eğitimleri alıyorlar. E, işte diyelim ki paslanmaz çelik krondan işte pediatrik zirkonyum estetik kronlara kadar E, genel anestezi altında diş tedavilerine de mutlaka öğrencilerimi stajlarda götürüyorum. Yani çocuk hasta anlamında ne gerekiyorsa e, ileriki postop olarak da ilerlemek isteyen, e, bu konuda kendini pedodontide geliştirmek isteyen öğrencilerimize de hem bir vizyon kazandırmak istiyoruz. E, bu anlamda da zaten hepsini pedodontiyi sevdiriyorum. E, ve onları biraz çalıyorum herhalde daha stajlardayken. Bakalım ileride de e, onları yine bünyemizde böyle bir doktora programı olursa da kendilerini yetiştirmeye devam edeceğiz.
Evet, emeklerinize sağlık diyelim hocam. Evet, bölüm çok e, tatlı bir bölüm ama tabii ki hassasiyet isteyen bir bölüm. E, detaylara gireriz son tavsiyelerinizde, o, o noktada da biraz e, tavsiyelerinizi almak isteriz ama şunu sormak istiyorum hocam. E, okulun diş hastanesi bulunuyor. E, pek çok ayrıcalık, avantaj var aslında. Az çok bahsettiniz ama Beykent Üniversitesi'nde bu bölümü tercih etmek öğrencilere genel anlamda ne gibi ayrıcalık ve avantajlar sunacak?
Bir kere bizim üçüncü sınıfa kadar olan öğrencilerimizde zaten biz preklinik anlamında da e, yapay çeneler üzerinde, yapay hastalar üzerinde laboratuvarlarımızda onlara çocuk diş hekimliği üzerinde dişlerle, yani süt dişlerinde, maket dişler üzerinde yapabileceğimiz bütün uygulamaları göstermiş oluyoruz. Bu uygulamaları göstermeden önce de e, hani hastalar üzerine geçmeden kendilerini geliştirmiş oluyorlar. E, bu fantom laboratuvarlarında zaten e, bütün ekipmanlarımız onların hizmetinde, bütün teknolojik ekipmanları barındırıyor. E, çekilmiş dişler üzerinde de bizim zamanlarımızda çalışılırdı. Ama hani bu hem hijyenik olmuyordu hem de e, yani yeterince öğrenciler hani çekilmiş diş üzerinde çalışamıyorlardı. Artık yeni sistemlerde e, canlı dişine çok yakın yapay maket dişler var. Onlar üzerinde e, öğrenciler işlem yapıyorlar. Yani bu e, hasta almadan önce kendilerini yetiştirmiş oluyorlar bir. E, sonrasında da zaten biz Beylikdüzü civarında böyle büyük bir üniversite hastanesi, böyle kapsamlı bir hastane yok. O anlamda da avantajlılar. Hem hasta potansiyelimiz yüksek bu anlamda. Çevreden işte hatta yani İstanbul'un Çorlu, Tekirdağ'dır, her yerden bize üniversite hastanesine geldik diyen bir sürü hastamız oluyor. Bu bakımdan da çok avantajlılar. E, o yüzden yani hepsini e, merakla ben de heyecanla yeni öğrencilerimizi bekliyorum.
Evet hocam, çok güzel eğitim olanaklarından bahsettiniz, konumundan bahsettiniz. Pek çok ayrıcalıklarla bu eğitimi alacak seçkin akademik kadrosu. Dediğiniz gibi e, tam teçhizat, e, tüm her şeyin bulunması, öğrencilerin direkt olarak okurlarken e, daha meslekle zaten uygulama e, odaklı bir meslek ama e, daha yakın bir zamanda daha okula başlar başlamaz eğitimi alırken de uygulamaya girmeleri onları ayrıcalıklı kılacak mezun olduktan sonra. Peki hocam, son olarak pedodon, pedodonti anabilim dalı, evet e, çocuklar diyoruz. Aslında zor, e, hassasiyeti yüksek bir bölüm. E, bu bölümü tercih etmek isteyen öğrencilere neler tavsiye edersiniz, dinleyelim sizi.
Bizim zaten beş yıl boyunca eğitimlerin içerisinde iç içe geçmiş eğitimler görmekteyiz. Yani bu pedodonti bunun bir parçası oluyor. Ama beş yıl eğitim gördükten sonra eğer ki pedodonti ailesine katılmak isterlerse hepsine kapımız açık. Bu konuda da Beykent Üniversitesi öğrencilerine hem diş hekimliği fakültesi mezunlarına hem diş hekimi olarak hem sonrasında yani artık ileride yüksek öğrenimde de doktora programlarımız açıldıktan sonra, uzmanlık alanlarımız olduktan sonra ilk tabii ki mezunlarımızı vermeyi bekliyorduk bu süreçte. Bu yıl ilk mezunlarımızı verdiğimiz için bundan sonraki süreçte akademisyen olarak da avantajlı olacaklar. Diş hekimi olmak demek hem e, kliniklerde çalışabilmek demek, hem üniversitede isterlerse çalışabilmek demek, hem uzmanlaşabilmek demek. Bunların hepsini de bir arada yapabilmek demek. O yüzden dediğim gibi her bir yolu kendilerine zaten gösteriyoruz.
Peki, iyi ki varsınız diyelim, doğru yönlendiriyorsunuz. Onlarla yakın temasta e, onların geleceği için e, büyük emekler veriyorsunuz. Emeklerinize sağlık hocam. E, yeni dönem şimdiden hayırlı uğurlu olsun, başarılı öğrencilerle de olsun diyelim fakülte. Size de çok teşekkür ederiz. Beykent Üniversitesi özelinde bölümü de yakından tanımış olduk.
Ben çok teşekkür ederim. Herkese güzel bir yıl diliyorum. Öğrencilerimiz için de en doğru kararı vermelerini dilerim. Teşekkür ederim.
Evet, yayınımızda Beykent Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Pedodonti Anabilim Dalı ile ilgili konuştuk. Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Dilek Özge Yılmaz bölüm hakkında ve Beykent Üniversitesi'nde bu bölümün e, avantajları hakkında bize detaylıca bilgiler verdi. Kendisine yeniden teşekkür ediyoruz ve bu bölümü tercih edecek öğrencilere de şimdiden başarılar diliyoruz. Yayınımızı sonlandırıyoruz. Yeniden karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.